Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni video ile karşınızdayım. Klan Savaşları Ligi'nin dördüncü günüyle sizlerle birlikteyim. Bu videoda hem canlı klan savaşımızı yapacağız hem de Efsane Ligi'nin kapısındayız. Birlikte Efsane Ligi'ne çıkış yapacağız. İki farklı konseptle karşınızdayım. İlk üç gün bir tane üçlük çıkartabildim. Maşallah var. Burak Güvenç vallahi dağıtıyor ligi. dörtte dört gidiyor, nazar değmesin diyor. Benim de ne zaman maşallah dediğim patlıyor. İnşallah patlamazsın kardeşim. İnşallah ligi de birinci sırada tamamlayıp şampiyon iki ligine yükselteceğiz. Lekesizler klanını sıkıntısız bir şekilde ilerliyoruz. Hala birinci sıradayız. Nazar değmesin. Dördüncü günde yedinci köye saldırı yapacağım arkadaşlar. Bugün de sizler için hibrit saldırısı atacağım. Kraliçe yürüyüşlü binici madenci saldırısı atacağız. Saldırıya geçiş yapmadan önce iki saniye like atarsanız güncellemeleri, turnuvaları, çekilişleri, köy inceleme yayınlarını, yeni gelecek kostümleri de kaçırmak istemiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açmanız yeterli olacaktır. Düşüncelerinizi de videonun altına yorum olarak bırakabilirsiniz. Yorum desteği atmayı da unutmayın diyoruz. Ve şimdiden hepinize iyi seyirler diliyorum. Bana da bol şans diliyorum. Bakalım hangi köye hangi planı yapmışız. Başlıyoruz. Rakibin yedinci sıradaki köyüne saldırı atacağım arkadaşlar. Kraliçe yürüyüşü, binici madenci saldırısı atacağız. En köşe en üstten kraliçeyi göndereceğim. Kralın olduğu noktadan kraliçenin peşine şifacıları takacağım. Bir tane güdümlü avı için balon atacağım. Hemen kelle avcısıyla seri bir şekilde kralı temizleyeceğiz. Sol taraftaki iksir toplayıcılarına hemen bir bebe ejder, sol taraftakini atacağım bebe ejderi. Hem ikisini de alacağız İksir toplayıcısının. Sonrasında kraliçe yürüyüşü yaparken inşaatçı kulübesinin sağ taraftaki inşaatçı kulübesinin olduğu noktaya hemen bir süper bombacı mülayim atacağız. Sonrasında sağ taraftaki iksir toplayıcıya bir yeti göndereceğim. Bebe e, büyücü göndereceğim sonrasında peşine temizlik işlemi için. Kraliçe içeriye girsin diye ikinci süper kırıcıyı göndereceğim. Kartal topun olduğu noktadaki bu e, duvarı da bombacı mülayimle açacağız. Zaten buraya kadar sıkıntısız bir şekilde ilerletebilirsem gerisi kolay. En e, sıkıntılı bölüm burası. Sonrasında kartal topunu, işte altın e, deposu, kartal topu, top ve soldaki altın deposuna doğru kraliçe yürüyüşünü gerçekleştirecek. Kaya saçarı da alacağız orada.
Ee, kraliçeye sıkıntısız bir yürüyüş yaptırmaya çalışacağız. En zor kısım burası zaten. Buraya kadar olan kısım. Sonrasında sol tarafa da hemen kuşatma atölyesine kralı göndereceğim. Sollu bir şekilde göndereceğim. Kara iksir sondasına doğru dönmesi için. Ardından hemen o kuşatma atölyesi iner inmez madencileri salacağım. Büyük koruyucuyu salacağım. Binicileri salacağım. Sonrasında içeri doğru ilerlerken şampiyon, ardından Zeppelin'i göndereceğim. Orduyu binaya hiç temas ettirmeyeceğim. Zeppelin'le binayı alacağız. Yeti, valkyrie, Barbar var Zeppelin'in içinde. E, Zeppelin iner inmez hemen bir öfke büyüsü takviyesi daha. Bir yandan da kraliçenin yürüyüşünü devam ettireceğim. Öfke büyüsü takviyeleriyle o iki kaya saçarı da aldırabilirsem mükemmel bir temizlik olacak. Sonrasında aşağıya doğru bu ince hat üzerine rakip kraliçenin olduğu taraftan ilerleyişi sürdüreceğiz. Binici madencilerle çoklu cehennem kulesine doğru yaklaşırken ilk bir şifa büyüsü kraliçenin olduğu noktada, ikinci şifa büyüsü çoklu cehennem kulesine yaklaşırken bombacı mülayim kulesi var. Büyücü kulesi var. Orada bir şifa büyüsü göndereceğim. Kaleden büyük ihtimalle tazı kelle avcısı çıkacak. Zehir büyüsünü tazı patlayana kadar bekleteceğim. Başka bir tür asker çıkarsa da duruma göre erkenden kullanabilirim zehir büyüsünü. Bakalım. Bu şekilde ilerletebilirsem zaten madenciler, biniciler, şampiyon döne döne köyü üçleyecektir. Çoklu cehennem kulesinden de kurtulduktan sonra tekli cehennem kulesi kalıyor. Kaya saçarda indirdik, indirirsek mükemmel bir üçlük çıkartabiliriz. Bu dediğim plan tıkır tıkır işlerse üçlük kaçınılmaz. Ama bakalım kraliçe istediğim gibi yürütebilecek miyim? İlk gün bana çok büyük kıyak geçmişti kraliçe. Dördüncü günde aynı performansı bekliyorum kraliçeden. Hazırsanız zorlu klan savaşı saldırımıza geçiş yapalım. Başlıyoruz. Bismillah dedim, saldır butonuna bastım. Hemen bir balon, şifacılar, kelle avcısı, ilerle. Orada bize Tesla'lar çıktı. Büyücü, bir bombacı daha.
Öfkeyi bekletiyorum. Devam, devam, devam. Bir öfke. Kral. Şampiyon. Büyük korucunun gücü. Hemen zehir. Tazı çıkmadı çünkü. O kaya saçar alman lazım kraliçe. Şöyle bir buz. Şifayı unuttum. Bir şifa daha. Kraliçeyi kaybettim ya. Şampiyonun kalkanı. Şöyle bir buz. Büyücü yardımı. İndir o şampiyonu, indir. İndir şampiyonu be. Abi şifa büyüsünü nasıl unutursun ya Emre ya. Uf, abi ben anlamadım. Buran klanında acayip panik yapıyorum ben. Şuna bak ya. Her şey tıkırında gitti. Üçlü alacaktım. Kraliçenin özelliğini de kaçırdım orada. Şaka gibi ya. Vallahi billahi bak. Şifayı nasıl unuttum ben orada ya. Bak. Tekrar. Dört dörtlük giriş yapmıştım halbuki. Bakın. Tam istediğim gibi. Kraliçe de yürüdü. Bak. Şöyle.
Binici madenciler mükemmel bir şekilde ilerliyordu. Bir öfke hemen Zeppelin'i gönderdim. Diğer öfke bak. Şifayı atmayı unuttum orada. Bir tane şifa atmam lazımdı artık orada. Oy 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 oy. Biniciler hep telef olmuş. Bir yandan da kraliçeyi takip ediyordum. Şuna bak, şifayı atmayı unutunca ordu tamamen dağıldı. Kraliçenin özelliğini de yanlışlıkla bastım ha, hiç gerek yokken. Kraliçenin özelliğini bastım orada. Burada da buz atın, buzu geç atınca kraliçe kaçtı. Biniciler olmayınca tabii şampiyon ön planda kaldı. Savunmalar şampiyonu gördü madenciler yerin dibine girince. Orada şifacılar madencileri bir tık tanklıyor ama dayandıramadılar. Abi hep ufak tefek hatalarla gidiyor üçlük ya. Bak şifayı nasıl unuttum ben orada şifa büyüsünü atmayı. Hem bir dev bomba hem de bombacı mülayimin dev bombası patlayınca yine üçlükten olduk abi. Şaka gibi ya. Gereksiz bir heyecan yapıyorum Buran Ligi'nde, Buran klanında. Enteresan. Neyse. Sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Bari efsane lige çıkalım. Evet arkadaşlar, şu anda dört bin dokuz yüz elli kupadayım ve ihtiyacımız olan elli kupayı sizlerle birlikte kasacağız. Yine binici madenci hibrit saldırısından doğru devam edeceğiz saldırılarımıza. Bakalım, eskiden şöyle elli elli bir kupalık köyler açardı. Şansımıza denk getirebilecek miyiz ya da iki saldırıda mı çıkacağız? Birlikte göreceğiz. Gidelim. Uzun bir aramanın ardından otuz bir kupalı bir köy buldum arkadaşlar. O eski köylerden eser yok. Şöyle kırk kırk beşlik elli elli birlik köylerden eser yok artık. Buraya dalalım. İki saldırıda efsaneye merhaba diyeceğiz. Şimdi şöyle hemen hava savunmasının olduğu noktadan kraliçeyi gönderiyorum. Kartal topuna doğru yürütüp oradan içeriye atlatacağım kraliçeyi. Sağa gel kraliçe. İlla oradan gideceksin. Sıkıntı yok. Hemen bir bombacı. Mükemmel yerden bir duvar açtık. Oradan çokluyu alıp kartal topundan köye giriş yapabiliriz binici madencilerle. Şöyle hemen bir öfke.
Güzel. Öfke biraz öne gitti. Ama yine de şifacılar yetişti. Öfke neden önde kaldı? İskeletler çıktı. İskeletler kraliçeyi yürüyüşünden edince hemen şöyle
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz.
bir yandan konuşurken bir yandan da saldırı anlatması sıkıntı. Bak. Orada şampiyon atıyorum diye büyük korucunun gücünü bastım. Ciddi söylüyorum, bugün bir şey var ya. Kara bulutlar tepemizde geziyormuş gibi hissediyorum artık. Hemen bir şifa madencilere. Bir bombacı. Şampiyon yetiş. İki var alalım. Bir sonraki kalkanı fırlat. İki aldık bak. O kadar hataya rağmen neredeyse üçleyeceğiz köyü. Kraliçeyi kaçırdık. Büyük korucunun gücünü yanlışlıkla bastım. O kadar hataya rağmen köyü üçlüyorduk. Dediğim gibi şanssızlığımız devam ediyor. O kadar da relax saldırdım ha buraya. Rahat saldırdım. Konuşurken öfkeyi unuttuk kraliçeye. Sıkıntı yok. Bir saldırı sonrasında efsaneye merhaba diyeceğiz. Gidelim. otuz bir kupası olan bir köy daha buldum. Direkt buraya yapıştıracağım arkadaşlar. Çoklu Cehennem Kulesi'nin olduğu taraftan süper kırıcıyla duvar açıp kartal topu o dört x yayına kafa atacak şekilde kraliçeyi yürüteceğiz. Sonrasında binici madencileri koridoru açtıktan sonra yapıştırırız. Orada hem klan kalesi de gelecek. Buz büyüsü ve zehirleri iyi kullanmam gerekiyor. Şuradan hemen bir bebe, bir büyücü, Bir öfke. Bir balon daha at. Bir bombacı mülayim daha gönder öfke büyüsünden. Klan kalesi de geliyor. Hemen bir zehir büyüsü. Bir öfke daha. İlerle bakalım kraliçe. Biraz daha ilerle. O balonların geri kalanı geliyor hemen peşinden bir öfke daha. Uçan kışla kral. Buza çok gerek yok şu anda. Madenciler. Büyük koruyucu. Biniciler. Balon da gönder. Şurada bir şifa at peşinen. Kaya saçar da vuracak çünkü. Bir buz. Bir buz da diğer kaya saçar. Büyük koruyucunun gücü. Şu X yayını bir durdur. Kraliçenin özelliğini kullandırmadık. Hemen bir şifa. Kralın özelliği. Kelle avcısını bekletiyorum. Hemen yapıştır kelle avcısını da. Son büyücümü de gönderdim. Devam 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 devam. Kalkanı da fırlat gitsin. otuz bir kupayla Efsane Ligi'de çıkış yapmış oluyoruz. Kapanışta bari bir üçlük çıkartabildik. Çok şükür. Güzel. Kraliçenin özelliğini kullanmaya da gerek kalmadı. Hemen geri döndüğümüzde Efsane Lig'in kapısını aralıyoruz. Daha bakayım. beş bin iki kupa. Hayırlı uğurlu olsun. Bu videonun da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Kanala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Videoları beğenmeyi, kanala destek olmayı unutmayın. Şimdi hoşça kalın. Kendinize bakın. Sağlıcakla kalın. İyi oyunlar, bol kupalar, bol ganimetler, bol savaş yıldızlar. Allah'a emanet olun.
Play a slow song. I'ma turn it up and then I'm gonna take it down. I'ma turn it up and then I'm gonna take it down.